Giriyoruz içeri. Ha! Arda neredesin? Ha! İşte geldim. Arda neredesin? Yardım edin Kerem komiserim, buradayım. Sonic geldim, Sonic geldim, kurtaracağım seni evladım. Korkma geçti. Geldim yanına. O kötü baban yok artık.
Kerem Komiser figürü çıktı. Zenginfakir.net yazarak Zengin Fakir figürünü satın alabilirsin.
Kerem komiser lütfen bir daha beni onun eline bırakma. Merak etme geçti. Yanındayım tekrar. Artık kimse sana zarar veremez. Kerem komiserim yukarısı temiz. Kimseyi bulamadık. Evet komiserim, ben de ikinci kata baktım, hiç kimse yok. Tamam çocuklar, Sonic'i aldık zaten. Artık gidebiliriz buradan. Hadi çıkalım şu evden. Hayır Kerem komiser. Evime polislerle baskın yapıyorsun. Oğlumu elimden alıyorsun. Bunun bedelini ödeyeceksin Kerem komiser. Ödeyeceksin. Haydi gidelim çocuklar. Sonic artık güvende. Ağlama Sonic. Bundan sonra Arda sana asla yaklaşamaz.
Çok korktum.
Ha, yeter, yeter Kerem komiser. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Beni çok kızdırdın Kerem komiser. Bunun bedelini soracağım sana. Sürekli oğlumu zorla elimden alıyorsun. Bu gece öldüreceğim seni. Şimdi intikam zamanı. Evet işte buradasınız zombiler. Haydi gelin. Takip edin beni. Takip edin diyorum size. Peşimden gelin. İşte bu. Takip edin beni. Hepiniz. İşte bu, tüm zombiler arkamdan gelin. Haydi takip edin beni. Çabuk. Bakalım şimdi ne yapacaksın Kerem komiser? Sonic nasıl, mutlu musun bizim yanımızda? Hiç merak etme. Bundan sonra seni o Arda'ya asla geri vermem. Asla. Sağ ol Kerem amca. Çok mutluyum sizin yanınızda. Lütfen bırakmayın beni. Hiç merak etme. Artık yanımızda güvendesin Sonic. Öleceksiniz hepiniz. Hadi takip edin, hızlı olun. Bu taraftan zombiler, takip edin beni. Hepiniz yürüyün çabuk. Geliyorum Kerem komiser. Bakalım bu kadar zombiyi durdurabilecek misin?
Ben geldim. Şuraya oturayım. Çok yoruldum.
Bundan sonra hep sizinle kalabilir miyim? Lütfen Kerem amca. Tabii ki kalabilirsin, değil mi Aslı?
Tabii ki Kerem. O artık bizim oğlumuz sayılır.
<laughs> Çok teşekkür edeyim.